Girdin ne, ne en azından oynadık oğlum. En azından oynadık yani. Yaktın beni teyze, tiryakin oldum teyze. Çaldın beni benden. Bakalım RRaen Karma ne yapmış? Gece yattıktan sonra gelip devam abi yazanlar he. Bir de böyle bir tayfa vardı arkadaşlar. Böyle bir tayfa vardı. Bunlar sabahın gecenin ikisinde yattılar. Sabah onda kalktılar. Geldiler hadi devam. Sen böyle pes edecek adam mısın?
Kimse senin fikirlerine önem vermiyor şu an. O yüzden sus. Sus.
Oo harbi girmiş lan. <laughs> Siktir lan. <laughs> Oha gol mü attı böyle?
İnşallah hep böyle birbirinizin ağzına verirsiniz. İnşallah.
<laughs> Seni bisepsimle boğarım. Vay koçum vay.
Ben Somer Sivrioğlu. yirmi üç yıl önce yüksek lisans yapmaya gittiğim Avustralya'da bugün defalarca ödül kazanmış Türk restoranlarının sahibi ve şefiyim.
Yalnız ben küçükken bir şey yapardım. Tost yapardım var ya, sucuklu kaşarlı. Mortal Kombat'ta Kordi'nin beceriksizliği. <laughs>
Bozuldu gönlümün üzüm bağları, bağları.
Bebeler direkt birebir aynı lan. Yecüc'le Mecüc gibi.
Yarımı getirdim kardeş, ağlarım, ağlarım.
Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım?
E adamın evinin içine gitmiyor mu lan?
Bizim halı saha maçı gibi oldu İsmail abi.
Artık kardeşim değilsin.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save.
Oğlum öyle demeyin. Direkt evimin altında olmuş lan. Harbiden hissettim lan. Ulan Ankara'dayız diye amına koyayım. <laughs> Ankara'dayım diye depremi hissedemez miyim lan? Sabahın köründe yemin ediyorum direkt bizim evin altında olmuş.
Direkt dibimde yani. Tam altımda ya. Fay altımdan geçiyor kardeşim. Fay direkt oradan bir koymuş. Yemin ediyorum bak, Ankara'da yaşayanlar da zaten hep yazmış. Şöyle bir ses çıktı alttan. Gûm. Size yemin ediyorum böyle bir ses çıktı. Yayın G G. Yok lan yayında bir şey. Ben en çok neyden korktum biliyor musun? Ee, altı Şubat'ta değil mi? altı Şubat depremindeki gibi. Allah korusun dedim. Bir yerde bir şey oldu da yine bizim buramız sallanıyor dedim. Çünkü altı Şubat'ta aynısını yaşamıştım yani. Bu da onun ikinci veya üçüncü versiyonudur. Sandım ki başka bir yer çöktü. O yüzden bir de onun heyecanı da var. O travmatik bir şey oluşturmuş insanın aklında yani. Ondan korktum. Yoksa ne? Ya oturup da Ankara'yı böyle şey yapmadı. Ama insan o sesi duyunca ürküyormuş. Abi büyük bir deprem olsa demek ki nasıl sesler çıkıyor? Hep diyorlardı ya ses çıkıyor ses çıkıyor diye. Çok korkunç la. Böyle harbi böyle ses çıktı bak. Gum. Oynadı ya.
Vay sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk...
<laughs> Salak ya. Gerizekalı.
Galibiyete de yaklaştı.
Şu karakteri sizi alın lan önümden. Alsanız şu fotoğrafı.
Ulan küçükken hep hala devam ediyordur onlar. Muza binelim. Tatile gidildiği zaman o fırlama animatör gibi bir tane piç olurdu hep o otellerde. O piçler muza adam toplardı amına koyayım, sallana sallana böyle dans ede ede. Muza götürürlerdi herkesi.
Freed from desire, mind and senses purified, freed from desire. Na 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 na.
<laughs> Böyle bir şey nasıl oluyor lan?
El campo lleva su equipo como capitán, hablando con sus jugadores, qué es lo que tiene que hacer, qué puede hacer, cómo podemos ganar un partido, ¿entiendes?
وداعا وداعا يا خالد، انتبه لنفسك. انت قفل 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 قفل. بيض الله وجهك، بيض الله وجهك.
Daralır lan adam, küçücük bir geçiş var. Ya böyle kilitli kalsan? Yalan amına koyayım ya. İnanmayın oğlum bunlara. Dümenci bunlar. Bebeğin kulağında kulaklık var ya. Eee?
Hakikaten bende Allah vergisi bir karizma var hakikaten ha.
Sence Sinan Engin mi daha karizmatik, şempanze mi? Bence şempanze daha karizmatik.
Hakikaten var biliyor musun? Allah vergisi. Bu konuda mütevazı olmayacağım. Hakikaten Allah vergisi bir karizma var. Allah var. Var.
Maşallah hocam.
Maşallah.
Ya şey, e, kolanın zero'su var mıydı şekersiz olanında?
Hayır kardeşim yok.
Sporcuyum ben de ondan.
Bana ne amına?
<laughs> Bu ne amına koyayım ya.
Kimi kimlere kırdırıyor hayat, bırak.
Kim dedi ya yayın olmayacak diye? Lan yirmi dört saat yayın açtım. Bir gün bekledim, ertesi gün yayın açtım. Bir gün ekledim, yine yayın açtım ya.
İçiyorsak bir sebebi var. Kışa döndüm geçti bahar.
Askere gidiyorum. Gitmiyorum, kim diye gidiyorum diye ya. Ne asker oğlum? Daha çok var oğlum askere. Şimdiden ben heyecana kapılmıyorum. Siz niye heyecana kapılıyorsunuz? Daha var oğlum. Daha var var. Allah belanızı vermesin. Sizin yüzünüzden askerliği düşünmeye başladım ya. Allah Allah, video izliyorum. Ne askerliğini çıkarttınız ortadan amına koyayım ya. Uy. Mekars on kişi abone hediye etmiş. Eyvallah, sağ olasın.
Hazır mısın yarim benle ölümlere gitmeye?
Yüzünü değiştirmişler bence kadın ya. Ne oldu oğlum, bu ne ya? Jumpscare gibi böyle bir şey koydun.
Yarim benle ölümlere
Kim, futbolcu falan mı? Onunla mı dalga geçiyorlar? Ne bu? Yo.
Gitmeye.
Anlamadım, yine kendince espri yaptı herhalde de çözemedim ama. <laughs>
Tamam biliyorum iyi insansın, eğlencelisin. Ama taş kalplisin. Şu halimize bak, şu halimize bak.
Uyguzerim harbi boku yedi bu arada ha. Bu arada Mobland bak. Dizi arayışında olanlar Mobland'i izleyin. Harbi güzel dizi ha. Aynı benim o Tom Hardy var ya, aynı benim gibi. O montu, girişi, o etrafa bakış falan. Mobland, Mobland. Üf, kesin izleyin. Tom Hardy'nin de bak tipini göstereyim, zaten benzeteceksiniz. Tom Hardy'yi zaten tanıyorsunuzdur da. Şu bakışlar, saçım vallahi Tom Hardy gibi yapacağım şimdi ha. Aleykümselam, hoş geldin. Mobland'i kesin izleyin. Konusu ne abim? Anlatılmaz yaşanır. Hiç anlatmama gerek yok. Sadece çatışmalı, raconlu falan şeyleri seviyorsanız izleyin. Bir de bir tane böyle hep her dizide bir tane orospu çocuğu olur ya, seni kafayı yedirir. Aha o orospu çocuğundan da var dizide. Diziyi hayal edebildin değil mi kafanda? İzleyenler şu an gülüyor, kim olduğunu biliyorlar. Bir de ortalığı karıştıran kadınlar falan. Tam bir orospu çocuğu da var dizimizde. Kesin izleyin. Mobland. <laughs> Bu ne amına koyayım? Ne oluyor oğlum? Dayıya ne yapıyorsun? TikTok akımlarınız batsın be. Ha yirmi. <laughs> Ya şimdi anladım. yirmi dört demesi lazım da. Kime benziyor ya? Kime benziyor oğlum? Sence abi ben birine benzetemedim. Bir chat'i kapatalım. Kapatalım.
Fenerbahçe saplamış. Kanka ölmeden bir kere yapmak lazım şunu ya. Yayın chat gitti. Yayın gitti. Chat gitti. Geldi geri, evet. Chat takıldı. Abone modu al, abone modu al, abone modu al, abone modu al. Durun sakinleyelim. Ulan bir anda ne oluyor dedim, chat gitti ya. Bir daha bir kontrol edelim. Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. <clears throat> Vallahi ölmeden bir kere yapmak lazım şunu ya.
Üzgünken şöyle otur.
Vallahi çok mutluydum. Hiç üzgün değildim o güne. Herkes buna bu, o, o editi yaptı da. Çok eğlenceli bir gündü ya. Keyifliydi vallahi.
Şöyle otur.
Öyle istediğiniz zaman değil, biz istersek ararsınız. Biz bir aileyiz. Hasan amca, Huriye teyze, hepsi bizim müşterimiz. Di. Faturalıya geçin, düzenli geçirelim. Deprem olur da hayatta kalırsanız yurt içi tam bin dakika hediye. Kendimize güveniyoruz. Çekerse paranız iade. Asla ulaşamayacağınız müşteri temsilcilerimizde hizmetinizde.
<laughs> İzah olmayan şeyin mizah olur. Aynen öyle.
Çek çek, bir tane fazla çek. Arkadaşlara imza atıp veririm. Kafayı yemiş lan bu. Bir hafta. Sadece bir hafta daha.
Ne oluyor lan?
Ondan sonra bana kafayı yemiş değil, komiserim çekecektiniz.
Lazona gece yatarken bunları izliyor. <laughs>
Miraç Özel tüm Fenerbahçe camiası adına sana sevgili selamlarımı yolluyorum oğlum. Annenin babanın kıymetini bil.
Güzel olmuş, eline emeğine sağlık.
Türkiye Yüksek
Şu videoyu izler misin? Kaydedelim, izleriz belki. Abi ismi okur musun? Murat Figin, Figingil. Hoş geldin Murat. İyi seyirler. İyi seyirler. Enis Kirazoğlu izlerim. Hayır, Mafya'yı bitirmeden izlemem. Önce Mafya'yı bitiririm, öyle izlerim. Google'ın milyar dolarlık mezarlığını ziyaret et. iki yüz doksan yedi ölü proje. Bakalım Google'ın ne projeleri varmış. Amına koyayım.
İlk projesini on dokuz yıl önce öldürdü ve o günden bugüne toplamda iki yüz doksan yedi projesini iptal etti. Dünyada
Bakalım iki yüz doksan... Aa, mister Beast'e benziyorlar arkadaş.
Google kadar kendi oluşturduğu projelerini öldüren başka şirket var mı bilmiyorum. Google'un öldürdüğü iki yüz doksan yedi projeyi on dokuz yıla bölersek Google yılda on beş nokta altmış üç proje öldürüyor. Bu
Adamlar yılda on beş projeyi imha ediyormuş bak.
videoda Google'un öldürdüğü bütün projelere bakacağız demek isterdim ama iki yüz doksan yedi proje çok fazla, say say bitecek gibi değil. iki yüz doksan yedi tane diyoruz. Hem siz sıkılırsınız hem ben sıkılırım.
İlgi çekicileri ayırladı, ayarladı o zaman değil mi?
Onun yerine Google'un